Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Birkaç küçük çerez böyle pandomimci mandomimci falan onları biraz şey yaptıkken <laughs> artık dilimin bağları çözüldü, konuşamıyorum. O pandomimcileri falan hallettik de bu Sülük Reis var şimdi sırada. <laughs> Yani sonunda aradık aradık Sülük Reis'i bulduk. Sülük Reis'i oyunun içinde gerçekten o kadar çok oyun var ki yani bir de büyüleniyorsun da kafan güzel gibi geziyorsun. Kayboluyorum yani oyunun içinde sürekli. O kadar efsane bir ruh hali ki Sülük Reis'e vardık. Yani bu partın bile sadece bir yarım saate yakın süreceğini tahmin ederek. Ya ama oyundaki sürprizler bitmiyor ve bitmiyor ve bitmiyor. Dolayısıyla <laughs> 5 dakikada sürebilir, bilmiyorum yani. <laughs> Hadi bakalım birlikte deneyimleyelim. Sülük Reis'le maceramız ne kadar sürecek? Kız Sülük Reis neredesin? Oğlum Sülük'ü kaybettik. Gel bizi şimdi hüp diye içine çek beni. Ya ben senin chatini arkadaşlar çok üzgünüm. Şu kadarcık küçücük minicik bir telefondan okuyorum. O yüzden çok geç gördüm. Kusura bakma. Evet. Hadi bakalım Sülük Reis gel, emikliyor musun bizi? İnşallah Gustav'ı alırsın falan diyeceğim. <laughs> Bilmiyorum artık hangimizi emcükleyecek. Gonca Dev. İlk biz dokunduğumuz için biz mi başlıyoruz? Şimdi vurabilecek bir becerim bence yokken bir temel saldırıyla başlayalım. Bir AP kasalım önce. Bir temel saldırılarımızı abimize bir harcayalım. Ya kızı yedi gene ya. Canım benim. Teşekkür ederim. Şimdi Burak inşallah buradasındır. Senin yardımına çok ihtiyacımız var. Şimdi bir görev biriktirene kadar, bir AP biriktirene kadar şey yapıyorum. Tamamdır Poke. Yani bu maçı izlemeni eğer müsaitliğin varsa <laughs> isterim. Poke, YouTube'da da açığım değil mi ben sizde? Sorun yok. Wild Rift oynuyor musun? Yok hayır. League of Legends oynuyorum. Mobilde de Mobile Legends oynuyorum. AP biriktirene kadar sadece temel vurmayı planlıyorum. Doğru mu yapıyorum bilmiyorum. Aa, AP kazanmamı engelledi. Mesela şu anda Lumiere vurayım mı yoksa biriktireyim mi biraz daha? Vur vur. Vur vur. <laughs> Aşırı yük. Aa, aşırı yüküm var ama niye vuramıyorum? Ha, bitkinim çünkü diye. Bana bitkin vurdu diye mi? Buna bir sonrakinde aşırı yük vuracağım galiba.
The elements dance.
Ya ay. Aa, niye basamıyorum hiçbirine? Lan yanlış tuşa mı bastım? Ha siktir ya, niye basamadım? Gene vuramayacağım. Ha yo, vurdum. Allah Allah. Aa. Hay Allah'ım ya Rabbim ya. Hayır, fark ettim, kullanıyorum onları da. Orada sanki böyle şey sarı bir şey şey yapıyor. Biliyorum biliyorum, şunlar şu gibi mesela. Hani bunda ben hep Gustav'da yani aşırı yük biriktirmem gerekiyormuş gibi hissediyorum. Mim karakterinin alacağı bir sonraki hasarı %50 arttıran durum etkisidir. He, bunu vurduktan sonra aşırı yük biriktirirsem mesela %50 daha fazla vuracak gibi bir şey hissettim. Bunun alevli elleri coştu gibi hissediyorum. Ay. Ay. Ya git lan. Allah'ın cezası. Bak, bir alevli el daha vurabiliyorum sanırım buna. Hatta bayağı sert vuracağım galiba bu sefer.
Feel the burn.
Yo, niye vuramadım? Gustav'ın baksana ikinci sayfası bile <laughs> yok. <laughs> Yani bir kadın olarak Gustav'a hiçbir şey vermeyişim.
Brace yourselves.
Ya bir siktir git ya.
I'll do it.
Oğlum hep yakalanıyorum ben bununkine ya. Neyse. Ama bu sefer korkmuyorum dünkü kadar. Yani bilmiyorum. Gene biraz zaman alacak gibi hissediyorum tabii ki de. Bir sonrakinde daha şey yapacağım.
I'll do it.
Hey! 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 <laughs> Yasin. <laughs> Ay! Kız şey oldum. Ne yaptı? Bak boss'un altındaki alev simgesi var. Lün'le alev attın her seferde biri o biriktirir. Evet evet, onu anladım. Ama buna bir AP versin diye şey yapmadım. Niye salya akıtıyor bu? Bak bunun altında da sarı bir şey var. Neyse dur bir dakika. Bir kendim bak şimdi lekeleri full mesela. Cayır cayır vuracakmışım gibi hissediyorum ama bilmiyorum yani doğru mu hissediyorum.
Feel the burn.
85 yanma ha, 419. Ya amanın be.
Dodge, Gustav.
Bir tur daha bence dönülür. %100 olsun. 10'da 10 olsun yani. Şu an Luna'da değilim ki. Evet. Onu da öğrendim. Becerisi artanın rengi sarı oluyor. Sarıyla vurmak daha pratik ve mantıklı dendi. Uhuhu.
Get ready.
Ay. <laughs> Bir tur daha ben sana 10'da 10'ken vuracağım o AP şeyi. Evet. Aşırı yükteyken vuracağım sana.
Ready to evade.
Aa. Oğlum kaçamadım ya. Neyse şimdi öptüm seni. Şimdi seni öptüm inşallah. Hadi bakalım.
For those who come after.
Rabbim utandırmasın. Woohoo! Aha, Melanie'yi de kurtardık. Iy. Niye? <laughs> Ne oldu kız Gonca dev? Goncaların mı soldu? <laughs> Aa, şeyim şey olmuş. <laughs> Son gülen iyi güler olmayayım da.
Feel the burn.
Evet. Hadi bakalım. Bence yani beklediğimden hızlı oluyor.
On me. Ready to parry.
Ay! Aa, gene yedi. Oğlum karı yalamaya döndü ya. Yükümüz ağır. Yükümüz yok. Yüksüz bir şekilde olmaz böyle.
Feel the burn.
Neyse bitti artık. Buradan dönüş yok yani. Oğlum git lan. Çekil lan şuradan. <laughs> Sülük reis ya. Oğlum git. Manyak mısın nesin ya? Hırslandı ha.
The storm is coming.
Bitti galiba. Aha gene Meli'yi veriyor. Hadi bye. Goodbye. <laughs> Yani 11 dakika beklediğimden kısa sürdü. Devam edelim yani, parti bitirmeye gerek yok. Yeni silah falan edindik. Bir şeylerimiz oldu. Şurada bir şeyler yanıyor sanki. Bu Newton'un eti. Nevron'un etiymiş. Hala canlı gibi. Yok o değilmiş. O başka bir şeymiş o. Yani. Ay yanlış şeyler yaptım. Nereden geldik biz? Şöyle geldik sanırım. Buralardan gidiş var mı? Bir daha bir bakayım. Yok. Tamam o zaman yolumuz belli. Hadi bakalım. Bayrağımız nerede? Bayrak şurada bir yerde. Önce bir bayrağımıza gidelim. Bayrakta bir işlerimizi halledelim. Bayrakta bir ne yapabileceksek onlarımızı yapalım. Okey. Beceri otomatik atanıyor sanırım. Ama bir dakika. He. Yarın bir gün şey olduğunda 6 tane benim yerim var mı? Yani her seferinde böyle yan sayfada açılacak mı acaba? Denedikçe göreceğiz. İksir miksir bunlarımızla alakalı bir şeyimiz var mı bilmiyorum. Gidek bakak. Yeni bir şeylerle dövüşmeyelim de. Yani eski şeylerle dövüşmeyelim de yeniler... Yeniye okeyim yani. Dövüştüğüm bir şeyle dövüşmek beni huzursuz ediyor. Müziğim de bitti. Bence ben yanlış gidiyorum gene ya. Ha yo, şu an bir yerlerdeyim. Burayı gördük. Hatırlıyorum burayı. Başınız döndü mü? Ha, çıkıyorum mu buradan? Bence çıkmamalıyım. Burada işimiz bitti mi? Yani işte şeyi kestiremiyorum. İşimizin bittiğini bir yerde biri bize söyleyecek mi mesela? Hani tam artık buradaki görevlerin tamamlandı gibi bir şey oluyor mu? Yoksa buralarda böyle geziyor, geze geze mi şey yapıyoruz? Bak müzik durdu. Bence ben yanlış yapıyorum ama gene de geri geliyor işte. Bir dur ya. Dur. Çeki bakayım şuradan.
Aynı yere dönüyoruz. Buralara da gittik geldik. Geldiğin yoldan dönmediğin sürece o öldürdüğün yere git. Şeyi mi? Sülüğü mü? Nerede onu? Şurada bir yerde öldürdük galiba. Yo. Hatırlamıyorum ki onu nerede öldürdük. Kim bilir. Döndük durduk. Burada mı öldürdüm ben onu? Burada öldü galiba. Okey. Merlin'in kabusu. Burada bir şeyler oluyor. He, o şeyde ne olduysa onu mu gösterecek bize? Oğlum kıza nasıl bir travma yaşattınız? Kampa mı döndük? Oyunun sesinde sıkıntı yok değil mi? Yeterli.
You okay?
Benim sesime oranla.
No, he said.
Burada ölmek Lumière'de ölmek gibi gelmiyor dedi. Sevdiklerimi kaybetmeye alıştım sanıyordum.
I was used to losing.
Evlatlık olmanın getirisi. Evlatlık mıydı bu? Sahildeki o adam.
Nevrons, we were prepared.
Nevronlara hazırdık ama bu iş bambaşka. Hayatta kalan birilerini nihayet bulduk.
Finally found another survivor.
De dedik ki Gomaj'ın sinsi yanı da bu alışılmışlık işte.
Predictable, almost gentle.
Gomaj da burası kadar gaddar yani diyor. Doğru diyor. Kabus görüp duruyorum.
Yeah.
Ölümle burun buruna geldiğinde kaç.
No, promise. Run. Especially if we meet the man on the beach.
Bilhassa sahildeki adamla karşılaşırsak o adam bizi aşar.
We can't face him. You see him?
Görürsen kaç.
You. Oh, I'm running as soon as I see a strand of it. You won't even see me
O beyaz saçın telini bile görsem kaçarım diyor.
Oh, please, you're an old man. I can outrun you any day.
Yeah.
31 zamanlar gençliğinin baharı sayılırdı. Ya. Bir şeyler oluyor gene. Bu kim? Yeni biri mi? Suratsız.
I hope we can trust him.
Umarım ona güvenebiliriz. Ha bu şey malikanedeki değil mi?
Well, at least we can upgrade our pictos.
En azından piktolarımızı yükselteceğiz. Yani bununla dövüştükçe pikto yükseltiyoruz tabii ki değil mi? Küratör size hizmetlerini sunuyor. Silahları yükselt, keşif kaynaklarını yükselt, çık. Silahları yükseltelim. Yani nasıl yükselteceğiz? Mevcut karakterin kullanabildiği silahların ekranın solunda görebilirsin. Tamam. Silahlar başlıca silah gücü kaynağıdır. Lümin olarak öğrenilemez ve yalnızca silah kuşanıldığında kullanılabilir. Yani bu nişan alıp vurduğumuz şeyler değil mi? Verdiği hasar karakterin bazı özellik çarpanlarına göre artar veya azalır. Örneğin çeviklik çarpanından eksilen bir silah, karakterin çeviklik özelliği ne kadar fazlaysa o kadar fazla hasar verir.
Kroma katalizörü kullanarak silahlarını yükseltebilir. Yükselttiğin silahların saldırı gücü ve özellik çarpanı artar. Ayrıca belirli nadirlik seviyelerinde yeni pasif etkilerinin kilidi açılabilir. Farklı kalite seviyelerindeki silahlar farklı kroma katalizörleriyle yükseltilmelidir. <coughs> Ay pardon. <coughs> 15 tane mi var? Allah Allah ya. Bunu kullandık hep sanırım. Bilmiyorum ki. Hiç benim mantığımın da yetmediği şeyler. Yani sonuçta bir sürü şeyimiz var anladığım kadarıyla benim. Birer birer gidiyor. Her birini birer birer yükseltsem yani mesela. Ha, buna muhteşem katalizör gerekiyor muymuşmuş. Yani ezberden yapıyoruz bir şeyler. Bu muhteşem kromozom <laughs> katalizörü. Bu biraz daha farklı bir şey galiba. Herkesinkini yükselttim, emin olamadım. Baştan girip çıkıyorum yanlışlıkla. Keşif kaynaklarına bakalım. Orada yükseltilecek bir şeyler var mı? Yok sanırım. Ha, bir dakika. Lümin puanı eklemek için bir adet lümin rengi gerekir. Lümin puanına sahip olabilirler. Bulduğumuz kadarıyla yani o da. Bulduğumuz şeylerle bir şeyler yapacağız. Bak bundan da bir sürü var. Lümin puanını ekle deyince ne oluyorduk? Eşitlik olsun. Hepimizin lüminleri eşit olsun. Ben kesin yanlış bir şey <laughs> yapıyorum ama. <laughs> Sonuçta bu işte beraberiz yani. E diğerleri nerede? Değiştiremiyorum da. Bir adam kaldı elimde bir tek. Pick-up bulamadık hala ya. Ya bunun koşması o kadar kötü ki alışamadım. Aa, ilk defa suya girebildiğimi gördüm. Bu ne be? Fıtır fıtır fıtır. Günahlarını gönder. Bana küçük sevinçler ver. Yolda bir yerlerde plak bulmamız lazım. Canımız, manımız, her şeyimiz tam değil mi bizim? Bugünlük şeyde buradakine bu oyuna bugünlük bir ara verip bir LOL mu atsak ya?
How did the Gestrals survive out here?
LoL'den çok video bekleyenim var benim. Jester'lar burada nasıl hayatta kalmış acaba?
I'm not sure.
Bilmem ki.
To ask Gestrals.
Görsek de sorsam hemen. Jester'lar varmış cidden, şaka gibi. O küçük şeylerdi değil mi onlar? <laughs> Ya gittim zıpladım hala.
Told you Jesterals were real.
Bak ben sana Jester'lar gerçek demiştim. Yo demedin öyle bir şey. Küçük çocuk dedi.
Well, I thought it.
Demediysem de aklımdan geçirmişim. Allah Allah. Bak sen şu işe. Yani bu bizim hoca. Tamam, bunun yerini bir ezberleyelim. Toz, derin sular mıydı? Serin, süzülen sular mıydı? Oradaki işimiz bitti sanırım. Uyuyalım gidelim bugünlük, böyle olsun. Bu seride benim yanımda olduğunuz için çok teşekkür ediyorum. Ve kaldığımız yerden, ya genel bu arada aynı gün içinde de kaldığımız yerden devam etme ihtimalim çok yüksek. Çünkü neden olmasın? Kameramıza gelemedim. <laughs> Haritamıza döndük. Bugünlük, ya şu anlık daha doğrusu, şu anlık Expedition 33 serimizin sonuna vardım. Yayındakilere söylüyorum. League of Legends oynayarak <laughs> yeni içerikler üretmeye devam edeceğiz. Videolarımı beğendiyseniz, beni şu kadar olsun sempatik bulduysanız ve desteklemek isterseniz, ben her gün böyle bakıyorum kaç yeni abonelerim olmuş mu, yeni izleyenlerim olmuş mu. Ya benim için bir kanalın küçük olduğunda ya daha yolu var, büyüyünce abone oluruz gibi bir zihniyet vardı ama YouTube'un içine girdiğimden beri hep özellikle de küçük kanalları çok desteklemeye başladım. Çünkü o bir abonenin onu ne kadar mutlu ettiğini deneyimledim. O yüzden sizler de beni mutlu etmek isterseniz bir abone deyip küçümsemeyin, tıklayarak abone olabilirsiniz. Hoşça kalın.